Yonca, moringa ve benzeri ürünler çok ekilmektedir. Evet. Yavaş yavaş yerleşim yeri başladı. Sağ tarafta ilk gördüğünüz gibi bahçe duvarları çevrili. Güzel bir iki katlı müstakil ev. Evet, bundan sonra yerleşim tamamen başlamış oldu. Eski evler var hemen sağ tarafımızda gördüğünüz gibi. Ee, yeni evler var, yeni yapılan yerler var. Bu eski evler taş evler hep. Bunlardan şimdi fazla kalmadı. Köyümüz yüzde seksen oranında. Yol burada çatallaşıyor köyün girişinde. Bir taraf soldan doğru gidersek meydana çıkıyoruz. Sağdan doğru gidersek Pahar'ın başına çıkıyoruz.